Coin Info'dan herkese merhaba. Bugün sizlere merkeziyetsiz bir finans protokolü olan Uniswap ve UNI Token'ından bahsediyor olacağım. Az önce de söylediğim gibi Uniswap, kripto para birimlerini değiştirmek için kullanılan merkeziyetsiz finans protokolüdür. Uniswap aynı zamanda bu protokolü oluşturan şirketin de adıdır. Protokolün faaliyeti akıllı sözleşmeler aracılığıyla Ethereum blok zincirindeki kripto para birimleri arasındaki otomasyonu kolaylaştırmaktır. 2 Ekim 2018 tarihinde eski bir Siemens çalışanı makine mühendisi olan Hayden Adams tarafından kurulmuştur. Uniswap, DeFi projeleri arasında bilinen merkeziyetsiz borsa yapılarından biri olup temelde ERC-20 tokenlarının değişimi akıllı sözleşmeler üzerinden bir merkez ya da yönetici bulundurmadan yapılmaktadır. Uniswap'e dair özgün şeylerden biri projenin kendisinin herhangi bir gelir elde etmemesidir. Kendi platformunda likidite sağlama ve takas işlemleri Ethereum cüzdanları kullanılarak doğrudan Ethereum blok zincirinde gerçekleştirilmektedir. Likidite sağlayıcılarına ödenen işlem ücreti işlem başına %0,3'tür. Bu tutar otomatik olarak likidite havuzuna gönderilir ve likidite sağlayıcıları bunu istediği zaman kullanabilir. Uniswap sistemi kullanıcıların direkt olarak cüzdanları üzerinden bu değişimleri yapabilmelerine olanak sağlar. Merkezi borsalardan ayrılan en önemli özelliği işlemlerin borsaya aktarımı sonrasında kullanıcıların takas gibi işlemleri direkt takas cüzdanları ile yapabilmelerini sağlamasıdır. Peki UNI Token nedir? UNI Token, Uniswap borsasının yönetiminde söz sahibi olunmasını sağlayan bir yönetim tokenıdır. Merkeziyetsiz Uniswap protokolü sistem için güncelleme ve değişimlerin yapılabilmesi için kullanıcı fikirlerini diğer kullanıcılara sunmaktadır. Kullanıcılar da sahip oldukları UNI tokenlar sayesinde bu güncellemeler için oy kullanmaktadır. Güncelleme ya da değişim yalnızca oylama sonucuna göre yapılmaktadır. UNI Token 2018 yılında piyasaya sürülmüştür. DeFi projelerine karşı artan ilgi sayesinde de 2020 yılında ciddi bir değer kazanmıştır. UNI Token madenciliği yapılabilen bir kripto para birimi değildir. Tüm UNI Token bakiyesi belirli aralıklarla arz edilmektedir. Coin Info'nun sonuna geldik. Serimizin bugünkü bölümünde size Uniswap ve UNI Token'dan kısaca bahsettik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.